Her cümlemi bitirdim mi Mehmet Bey kesiyorsunuz beni.
Ya kanka tamam, hiç sarkazm yapmayalım ya.
Emre
Ayıp ediyorsun, tamam ya.
Sar- sarkazm mı? Orgazm gibi oldu ya.
<laughs>
Bekle. Bir daha söylesene.
Sarkazm.
<laughs> Sarkazm.
Ama mikrofondan o sondaki sessiz M'yi belirtmek çok zor oluyor. Uğur'un şeyi gibi oldu bu. Yumuşak G değil de ne diyordu o salak?
Ağaç.
Fare.
Fagre.
Yumuşak
Hayır, bir dakika.
Abi siz geri zekalı olduğunuz için anlamadınız beni ya.
G değil de.
Abi siz anlamadınız bak, Muharrem Ergin gelip elimi öpecekti biz nasıl bunu düşünemedik zamanında diye. Ama işte yani adam öldü.
Ya şimdi olayı da anlatalım.
Adam.
Hani burayı dinleyen olursa.
Tekrar o konulara girmek istemiyorum ya.
Uğur, Türkçe
Bir dakika.
Çünkü
Baştan
öğretmenliği okuyan Uğur, Türkçe öğretmenliği üçüncü sınıfta yumuşak G'nin işlevini değiştirmeyi kafasına koydu ve diyelim ki örnek verelim. Ağaç. Ağaç nasıl okunur? Bu şekilde okunur. Kendisi ağaç şeklinde <laughs> okunması gerekiyor.
ben öyle bir şey demedim amına koyayım.
<laughs> Fare, fare nasıl okunur?
Götümden bir götümden bir ya.
Fare diye okunur. Fagre <laughs> şeklinde
Abi mevzuyu tamamen
okunması gerektiği
abi mevzuyu tamamen şeyinden saptırıyorsun.
karar verdi.
Abi dedim
Ya sen yumuşak G'nin yanına bir ı konulmasını savunmuyor muydun?
I mı? Bak <laughs> nasıl götünden sallıyor ya? Nasıl götünden sallıyor amına koyayım? Ben arkadaşlar eğer podcast dinleyen olacaksa eğer dedim ki ne?
Abi dinleyen, dinleyen bir kişi daha olsa sesleniyoruz ona.
O bir kişi bizi dinlediğini biliyoruz.
Tamam eyvallah.
Evet.
Ee, her neyse dedim ki fare, F A R E. Bu nasıl okunuyor? Fare şeklinde uzatarak okuyoruz dedim. Yani Muharrem Ergin'in kitabına göre yumuşak G'nin işlevi kendinden önceki sesli harfi bir harf uzatmaktır dedim. Ama dedim biz fareyi uzatarak okuyoruz dedim. Bunun mantıklısının A'dan önce, A'yı uzattığımız için okurken A'dan önce yumuşak G olması gerekmez mi dedim. Bu bana kültürsüz A'dan sonra, evet A'dan önce olması.
A'dan sonra dedin gülüm. A'dan sonra dedin.
Bak beni çıldırtma mı?
A'dan sonra dedin. Bu durumda da elimize geçen kelime fagre <laughs> oluyor.
Geri zekalı, geri zekalı işte. Aptal. Ben diyorum ki mua özür dilerim bak çok yükseldim ama bak kitaba göre bak burada bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Abi fare. Bak uzat, uzatma yok. Fare. Fare.
Bir dakika. <laughs> Bir dakika. Abi kitapta Muharrem Ergin diyor ki bak yumuşak G'nin işlevi kendinden önceki sesli harfi bir harf uzatmaktır diyor.
Ben anlamam.
Mesela bak atıyorum muğlak. Muğlak derken hani U'yu ikile bir sus bir dakika özür dilerim.
Abi şimdi <laughs> şimdi senin Niğde şivenden Niğde şivenden dolayı fare demen fare olduğunu gerçeğini değiştirmiyor.
Lan ne alaka benim abi bak fare fareyi nasıl söylüyorsun? A'yı ikileyerek söylüyorsun değil mi? Fare. Fare demiyorsun.
Hayır abi, fare.
Fare demiyorsun.
Fare. Fare.
Fare diyorsun. Fare.
Fare demiyorum. Sıkıntı orada zaten.
Ne diyorsun?
Fare demiyorum.
Fare
Fare.
Fare ne lan?
Fare. Abi senin dışındaki normal insanlar, Niğde'de <clears throat> doğmamış insanlar fare diyorlar.
Fare ne amına? Ben Niğde'de doğmadım.
Sen fare diyorsun. O yüzden uzatma ihtiyacı duyuyorsun.
Fare demiyorum. Fare de demiyorum.
Şimdi senin senin dediğin şeyi yaparsak da önümüze
Fare de demiyorum. Fare.
börek diyorsun.
geçen kelime fare.
Ya salak!
Fagre.
Aptal, aptal, aptal. Bak beni zorla hakaret etmeye zorluyorsun.
Fagre.
Kanka bak konuşmanın başına dedin ki bu salak ne diyor diyordun lan? Agaç diyor falan diyor. Abi onu ortaya sunan
Ya Uğur. Ya işte muhabbeti hatırlayamadım o yüzden.
ya her neyse kanka bu da işte senin bilgisiz falan neyse.
Ya şimdi Uğur, senin olması gerektiğini düşün, olması gerektiğini düşündüğün kelimeyi kodluyorum.
Böyle rapçi hareketleri yaptım birden ya. Niye bilmiyorum.
F, A, yumuşak G, R, E. Değil mi?
Aynen.
Yani <laughs> fagre.
Ananı sikeyim. Abi, abi sen mesela atıyorum bir de yumuşak diye geçen bir isim söyleyin lan benim adım dışında. Bilir kişi olarak konuşuyorum bak. Ağız, agız, agız demiyorsun. Ağız diyorsun, ağız. Anladın mı? Ne yapıyorsun abi? Kendinden önceki...
Abi olan olan bir şeyi geç. Bir şey eklediğinde nasıl okunmalı? Fareye yumuşak G eklersen
Abi cümle içinde bak özür dilerim, özür dilerim. Bana şu cümleyi kurar mısın? Kedi fareyi yakaladı der misin?
kedi fareyi yakaladı.
Siktir git oradan. <laughs>
Ne abi?
Ya
Siktir git oradan.
Fare işte.
Bak fare diyorsun.
salak mısın?
Sırf böyle puştuğuna fare diyorsun abi.
Abi hayır. Kedi fareyi yakaladı.
Kedi fareyi yakaladı.
Kedi fareyi yakaladı işte.
Bir daha söyle.
Kedi fareyi yakaladı.
Siktir git oradan.
<laughs> Abi ya bak normal Türkçe kullanımına karşı çıkıyorsun şu an.
Abi yok. Bak fare diyorsun. Fare ne lan? Fare diye bir şey mi var? Bunun normali nedir biliyor musun bunun normali? Ozan Bey iyi akşamlar. Fare. Fare değil. Fare. Ağız. Ağız. <laughs> Abi.
Salak.
Oğlum ya keşke şu görüntü böyle yani kameraya assaydım bunları yaparken ya.
Ben konuya açıklık getirmek istiyorum müsaadenizle.
Cümleye kanka fare diyerek başlar mısın?
Fareyi kedi yakaladı.
Yok, kediyi fare yakaladı.
Kediyi fare yakaladı.
Ay pardon. Yani kedi fareyi yakaladı.
Kedi fareyi yakaladı. E,
Kanka fare demedin. Fark ettin mi Rıdvan Bey? Fare demedin kanka.
fa- fareyi fare
Fare dedin.
Fagre de demedi.
Fareyi zaten senin dışında kimse argüman olarak sunmuyor kanka.
Abi F, A yumuşak G, R ve E olursa o cümlede ben fagre diyorum onu.
Peki, peki, peki sen ağızı, ağızı agız diye mi okuyorsun?
Normal bir Türkçe.
Sen için ağız.
Hayır, ağız diye okuyorum. Ağız.
Aynen o zaman fareye yumuşak diye getirince niye fare fare diye okuyorsun abi?
Fareye yumuşak G getirmememizin nedeni fareye yumuşak G gelmemesi gerekmesinden dolayı.
Ben illa getirelim demiyorum.
Getirirsek eğer ortaya fagre çıkıyor işte.
Abi Muharrem, Muharrem Ergin diyor ki, Muharrem İnce diyordum.
Kurban oldu.
Adamlar da Muharrem Ergin de olmayabilir. Bilmiyorum, hatırlayamadım.
Bak şimdi o A, o yumuşak G o A'yı uzatır. Ama o A'yı uzatırken o sesi de yumuşatması gerekiyor.
Fare tamam abi.
Fare.
Abi muazzam bir argüman, tebrik ederim. Ben bu argüman karşısında sözü Rıdvan Bey'e bırakarak çekiliyorum abi. Buyur Rıdvan Bey.
Şimdi şöyle bir durum var. Bu kelimelerin nereden geldiğini bulmaya çalışırsak hani Arapça olarak geldiğini zaten e, varsayıyoruz. Osmanlıca sözlükte yazıyor. Şimdi normalde farenin yazımı F baştaki R yanındaki. WhatsApp'a attım. Şimdi budur kanka. Eğer ki fare diye okursak onun A'yı bir tane gayın harfi koymamız lazım oraya. Fare yani kalınlaştırmamız lazım. Öyle bir harf yok. Farenin yazılımı bu kanka. Yani senin okuduğun gibi okumaya çalışırsak biz bir gayın harfi de koymamız lazım. Ayın gayın harfi.
Ya şimdi Rızvan, mesela dediğin doğru.
Evet.
Şimdi Türkçe'ye geçerken değişmiş de olabilirdi. Fare şeklinde.
Evet.
Türkçe'ye fare olarak geçmiş olabilirdi ama geçmemiş. Fare. Fare değil, fare değil, fare. Yani bu Uğur'un şivesinin kayık olmasının Türkçeyi değiştirmeye çalışması düzleminde.
Ne kanka? Abi benim şivemle ne alakası var? Ulan bir gün bir gün Türkiye Türkçesine Niğde, şiv, Niğde ağzıyla şey yapmazsam adım Uğur olmasın falan, gereksiz böyle.
Yani düşün bu çocuğa, bu çocuğa güç verdiğini düşün.
Rıdo Bey
Hepimiz fagre fagre diye ortalıkta dolaşırız oğlum.
beni, beni, beni Rıdo Bey ne güzel ikna etti ama o da yani neyse. Kan ne güzel ortaya tertemiz argümanlar sundu. Ayın dedi, gayın dedi, benim gönlümü aldı orada.
Ya oğlum ben de fagre dedim.
İkna etti. Sen fahre dedin geçtin ama siktir git. Öyle ikna mı edilir abi?
<laughs> İyi ikna olduysam ben mutlu oldum ya gerçekten.
Hani
Çünkü ben fareye fagre demek istemem. <laughs>
şimdi normalde de fa- fare kelimesi bu arada şapkalı yazılıyor.
Ha ne oldu? <laughs> Gereksiz.
La-
Ya abi özür dilerim ama bak ben ilk şey dediğimde bu teorimi ilk ortaya attığımda dedim ki a bari şapkalı yazılsın dedim.
Ama öyle değil. Şapkalı dediğim o değil. Üstünde düz bir çizgi var.
Ha.
Şapkalı yumuşatırsın. Mesela mesela ha- hala gibi. Hala gibi.
Anladım. Hala gibi. Abi ama bir şey söyleyeyim mi?
Hala.
Yine yani on üzerinden beş falan haklıyım ya.
Burada orada bir gayın harfi yok kanka. G harfi yok. Fa- Gayın
Tamam abi dedim ki yani en azından üstüne çizgi olabilir dedim. Ya bu beni
E.
Evet, Uğur'un ben şu dördüncü duvarı bir yıkayım.
birazcık haklı yapar gibime geliyor.
Uğur'un e, saçma teoremini dinlediniz. Konuyu değiştiriyoruz şu an. Teşekkür ederiz dinlediğiniz için. Hak veriyorsanız sizin namınıza koyayım ya.
Çayı püskürtecektim. Bilgisayar abimin diye püskürtmedim. Bunu da belirttim yani.
Eyvallah.
Şey değil mi böyle Uğur şimdi şey yapıyor böyle düz dünyacılar gibi <laughs> çevresini <laughs> çevresine üç I Q bütün insanları topluyor, kongre falan yapıyorlar.
Neydi? Yorum, yorumda kanka.
E ne olacak? Ne istiyorsunuz? Abi <laughs> farenin ortasına bir yumuşak ye, çok bir şey istemiyoruz falan.
Hayır düşünsene.
Abi
Uğur şey yapıyormuş abi. İleride böyle hani bir e, T D K başkanı falan oluyormuş kanka.
Hani gerçekten farenin ortasına bir gayın harfi tarzında bir şey ekliyormuş. Uzatmalı bir şey yapıyormuş böyle. Çok e, zoruma gider yani kanka.
Yorum geliyor böyle.
Neyi zoruma gider? T D K başkanı olması zoruma gider yani.
Ben, ben
Hani eklemesi değil.
şey yorum geliyor böyle. Ben Uğur'a katılıyorum.
He.
Bu arada Niğdeliler ananı siksin Mehmet falan gibisinden.
Patates,
Niğde ile büyük savaşım başlıyor falan böyle.
Aynen.
patatesin diyarı olan Niğde'den selamlar.
Ne? Ya siktir git kurban olduğum.
<laughs>